Sevgili dostlar, hayatta bazı anlar vardır. Ve o anlar o kadar değerli, o kadar özeldir ki o anlar hiç bitmesin istersiniz. O anın içindeyken böyle zaman aksın gitsin istersiniz. Yani o kadar değerli, o kadar kıymetli anlardır. Paha biçilemez anlardır. Değeri hiçbir şeyle ölçülemez anlardır. Ama maalesef malumunuz hayatta güzel olan her şey bir yerde biter. Güzel olan her şeyin bir sonu vardır. O güzel anlar da bir yerde biter ve herkes kendi gerçekliğine geri döner. Gerçeği demiyorum çünkü bu hayatta tek bir gerçek yok. Bu hayatta herkesin gerçeği kendine göre. O anlar yaşanır, biter ve her birimiz kendi gerçekliğimiz içinde debelenmek üzere hayata geri döneriz. Peki Ömer, o anlar dediğin anlar nedir? Şudur: kendimizi evrenle ve doğayla bir ve bütünmüş gibi hissettiğimiz anlar. Öyle anlar yaşadınız değil mi? Bu duyguyu tattınız değil mi? Kendinizi böyle doğanın, evrenin bir parçası gibi hissedersiniz. Her şeyden özgürleşmiş, her şeyden kurtulmuş gibisinizdir. Azadesinizdir her şeyden. Ve o an sadece evrenin ve doğanın bir parçasısınızdır. O kadar özel bir andır ki, o kadar kıymetli bir andır ki ve o kadar az yaşanır ki. Bazen bunu bir deniz kenarında yaşarsınız, bazen bir ormanın içinde yaşarsınız, bazen yağmurun altında yaşarsınız, bazen de karların altında. Ben bir kez böyle karın altında yaşamıştım bu duyguyu. Böyle lapa lapa kar yağıyor. Böyle bir sokak lambasının altındayım. Biraz, biraz böyle yüksek bir yerdeyim. Sokak lambasının altındayım. Böyle kar yağdığını görüyorum. Uçsuz bucaksız. Her taraf bembeyaz. Böyle birkaç dakika bu duyguyu tatmıştım. O kadar kısa sürüyor ki ve o kadar az yaşanıyor ki. Peki o an ne oluyor? O an şu oluyor. Geçmiş yok oluyor. Geçmiş uçtu gitti. Geçmiş yok. Gelecek de yok. En önemlisi. Değil mi? Bizim en büyük virüslerimizden birisi. Sürekli geleceği düşünmek, gelecek kaygıları. Gelecek de yok oluyor. Geçmiş ve gelecek puf uçup gidiyor. Düşünceler ve duygular puf uçup gidiyor. Kaygı yok, negatif bir duygu yok, umutsuzluk yok, karamsarlık yok. Tüm siyah taraflarımız, tüm kedersever taraflarımız uçuyor gidiyor. Düşünce yok. Beyin susmuş, en pasif konumunda. Duygular susmuş, en pasif konumunda. Kaygı yok, korku yok, hayal kırıklıkları yok, beklentiler yok.
Ah, o kadar güzel anlar ki. Anlatırken o anı anlatamıyorsunuz. Kelimeler o anın görkemine gölge düşürüyor yani. O anı anlatmak çok zor. O kadar güzel bir an ki. Ve de o an 1-2 dakika içerisinde kendinizi evrenle ve doğayla bir ve bütün gibi hissediyorsunuz. Hayat size 1-2 dakikalığına da olsa nefes alma fırsatı veriyor. 1-2 dakikalığına da olsa size cenneti yaşatıyor. Ama 1-2 dakika sonra ne oluyor? Cennetten kovuluş. Bitiyor. Hep gerçekliğimize geri dönüyoruz. Tak bir düşünce geliyor kafamıza. Lan ben yoğurt alacaktım. <laughs> O geliyor aklıma. Uf, markette çok uzak, şimdi buradan nasıl gideceğim? 2 dakika içinde bitti. Cennetten 2 dakika içerisinde çıkıyorum ve kendi gerçekliğime dönüyorum. Ve yoğurt almak üzere markete doğru yola koyuluyorum. Cennetten çıkıyorum o an. Ve düşünüyorum, düşünüyorum her birimiz için. Cennetten kovulduk mu acaba diye düşünüyorum. Evrenden ve doğadan neden koptuğumuzu anlamaya çalışıyorum. Sevgili dostlar, insanın, insanların, hepimizin maalesef yaşadığı bir gerçek var. O da evrenden ve doğadan kopmuş olmamız. Neden koptuk acaba? Doğa bizi istemedi mi acaba bir parçası olarak? Neden koptuk acaba? Ya da bu kopuşla bir şey mi anlatılmaya çalışılıyor bize? Bir şey mi öğrenmemiz isteniyor? Bir şeyi mi idrak etmemiz gerekiyor? Tekamül mü yaşamamız gerekiyor? Bu neye hizmet ediyor acaba? Hani böyle hapishanelerde görüş günleri olur. İçeride yatan mahkumlar sevdikleriyle buluşur belli sürelerde olsa ve çok güzel anlardır o anlar. Birbirleriyle hasret giderirler ama sonradan bir ses gelir, görüş süresi doldu diye ve koparlar insanlar birbirlerinden. Ziyaretçiler dışarı çıkar, mahkumlar da geri dönerler içeriye doğru. Aynen bunun gibi bir duygu. Ben o bir iki dakika evrenle bütün hissediyorum kendimi. Böyle her şeyden azadeyim ama sonra bir ses geliyor ve ayrılık gerçekleşiyor gibi. Hücreme tekrar gönderiliyorum gibi. Kendi gerçekliğimin içinde debelenmek üzere cennetten çıkarılıyor gibiyim. Sanki tek özgür olduğum anlar o anlar. Sonra tekrar hücreme dönüyorum. Bunu insan acaba neden yaşıyor? Bu insana acaba neden reva görüldü? Acaba diyorum ki doğa gerçekten bizi istemedi mi? Evren bizi bir parçası olarak kabul etmiyor mu acaba? Ne yaptık da bizi bağrından kovdu acaba? Bazen böyle düşünüyorum, bazen de diyorum ki bu bizim için gerekli miydi? Bu insana bir şey mi öğretiyor? Evren bizi bağrından kopartarak ve arada sırada böyle 1-2 dakikalık anlarla bize bunu tekrar hatırlatarak bir şey mi öğretmeye çalışıyor? Bir tekamül mü yaşamamız gerekiyor? Neye hizmet ediyor acaba bu? Hafta sonu birkaç arkadaş böyle Rotayı kapattık, navigasyonu kapattık. Böyle doğanın içerisinde araba bizi nereye götürürse oralara gittik ve her seferinde birçok yerde durmak üzere. Yine doğaya bir kez daha saygılarımı sunarak o kadar etkileniyorum ki doğa beni nefessiz bırakıyor diyebilirim. Ya o kadar nefessiz kalıyorum ki ihtişamı karşısında, onun o bilgeliği karşısında kendimi o kadar zavallı hissediyorum ki doğaya her seferinde saygılarımı arz ediyorum. Doğaya her seferinde hürmetlerimi arz ediyorum. Onun bir parçası olmadığım için de bazen kendime çok acıyorum. Oradan koparıldığımı hissetmek bazen beni çok üzüyor. Bilge ya doğa, acayip bir dili var. O dili çözmek de mümkün değil. Acayip bir ihtişamı var. Bilge bir şey var orada. Bir masumiyet var. Her şey o kadar bilgece yaşıyor ki güneşini de başı dik şekilde yaşıyor, fırtınasını da başı dik şekilde yaşıyor. Karamsar değil doğa, siyah sevmiyor doğa, keder sever değil doğa, siyah sever değil doğa. Fırtınasını da karamsarlık olmadan yaşıyor. Her şeye kabul, olmakta olana olmaması gerekirdi demiyor doğa. Öpüyor, başına koyuyor. Yaşanması gereken her şeyin yaşanmasına bilgece izin veriyor doğa. Acayip bir dili var ve o dili çözmek o kadar zor ki kopmuşuz çünkü oradan. Biz o dili bilmiyor gibiyiz. Birkaç dakika o dile yaklaşıyoruz ama hemen tekrar koparılıp gerçeğimize gönderiliyoruz. Doğadan biz neden koptuk? Evren bizi içinden neden kovdu? Neden koptuk? Sigmund Freud, toprağı bol olsun, uygarlaşmanın bedeli nevrozlarla ödenir dedi. Biz uygarlaştık ve bunun bedelini neden nevrozlarla ödüyoruz? Paniklerle, takıntılarla, depresyonlarla neden bu bedeli ödüyoruz? Doğada ben depresyon görmüyorum. Doğada panik atak görmüyorum. Doğada takıntı görmüyorum. Bunların hepsi şehirde yaşanan şeyler. Bunların hepsi şehir hastalığı. Köylerde, doğada böyle şeyler yok ki. Biz neyin bedelini ödüyoruz? Uygarlaşmak bize ne verdi de bunun bedelini ödüyoruz? Bunları anlamak o kadar zor ki. Hafta sonu bir de Avatar izledim. Avatar'ın ikincisini. Birincisine de hayrandım. İzlerken çok duygulanmıştım. İkinciyi izlerken de çok duygulandım. <laughs> Ya Ömer, Avatar izlerken duygulanmak nedir derseniz hemen açıklayayım. Avatar'ın birincisinde de onu görmüştüm. Bunda da. Yönetmen James Cameron'ın vermek istediği bir şey var orada. Evrenle olan bağlarımızı vermeye çalışıyor gibi hissediyorum ve bunu çok güzel veriyor. Ve evrenden nasıl koptuğumuzu ve bu kopuşla beraber kendimizi nasıl bir halt zannettiğimizi ve bu halt zannetmelerin nelere meydan verdiğini gösteren çok güzel bir film gibi geliyor bana. Avatar 2'yi izlerken sinemada 3 saat böyle dakikasında sıkılmadan mıhlanmış gibi seyrettim ve birçok yerinde yine duygulandım. Peki seni duygulandıran ne Ömer? Şu, bizim o evrenle olan bağımız. Orada avatarların evrenle olan bağını gördüğümde çok kıskanıyorum.
Doğa insanına, toprak insanına çok ciddi bir kıskançlık duyuyorum gerçekten. Biz doğanın çocuklarıydık, toprağın çocuklarıydık, evrenin bir parçasıydık. Boyutumuzun önemi yok, küçük büyük değil, bir parçasıydık. Ama koptu gitti. Avatar'da yine onu görüyorum. Ne kadar güzel bir evrenle iletişim var. Okyanusun dili o kadar güzel verilmiş ki film boyunca verilen repliklerden biri. Biz okyanusun, suyun çocuklarıyız. O kadar güzel veriyor ki bunu film. Okyanustan geldik, döngümüzü tamamlayacağız ve yine okyanusa döneceğiz. Biz suyun çocuklarıyız. Evrenin çocuklarıyız. Bunu o kadar güzel veriyor ki. Annemizin karnında o amniyon sıvının içindeyiz. Su bu arada çok güçlü bir metafordur. Filmde zaten su metaforu çok önde. O amniyon sıvının içinde cennetimizi yaşıyoruz. Evrenle, doğayla biriz, bütünüz, ayrık değiliz. Ama sonra doğum gerçekleşiyor. Otto Rank'in de toprağı bol olsun. İlk travmamızı yaşıyoruz. Doğum travması, dünyaya geliş, okyanustan kopuş, evrenden koparılış, cennetten kovuluş. Yitiriyoruz cennetimizi dünyaya geldiğimizde. Ve de bir yolculuk başlıyor. İşte bu yolculukla ne amaçlanıyor bazen inanın bilmiyorum. Evren bizden ne istiyor bu anlamda inanın bazen bilemiyorum. Ve bir yolculuk başlıyor. Saat yönünde bir yolculuk. Ters çiziyorum galiba, önemli değil. Saat yönüne benzer bir yolculuk. Yolculuk bir yerde tamamlanıyor ve ölüm gerçekleşiyor. Okyanusa tekrar dönüyoruz. Birçok filozofun görüşüne göre ölüm okyanusa kavuşmaktır. Okyanustan kopan bir ırmak yine okyanusa gelir ve döngüyü tamamlar. Her şey aslına döner. Her şey aslına rücu eder. Çıktığımız yere geri döneriz. Yolculuğun başladığı yere geri döneriz. Avatar 2'de bunu o kadar güzel veriyor ki o evrenle bütünlük duygusu, ölülerini evrenin bağrına bırakırlarken o kadar böyle dinginler ki ölülerini o evrenin bağrına bırakırken, evrenin çocuklarını bağrına alırkenki sahneleri o kadar hüzünlendiriyor ki beni. Ve o kadar hoşuma gitti ki o sahneleri izlerken biz evrenin çocuklarıyız. Suyun çocuklarıyız. Doğanın çocuklarıyız. Yok oradan bir ayrımız gayrımız. Kendimiz bir halt zannediyoruz. Ah şu egolarımız, ah şu kariyerlerimiz, aklımız, aklımıza güvenmemiz. Ama biz oranın çocuklarıydık. Ne oldu bize? Niye koptuk? Evren niye bizi istemiyor bağrında? Niye bizi atıyor içinden sürekli? Avatar 2 izlerken bunları hissettim. O kadar güzel bir film ki. James Cameron'ın vermeye çalıştığı mesajlar o kadar güzel ki. Bu arada filmde en çok nefes metaforu var. O da çok güzel. Hep nefes almaya vurgu var. Nefes şuraya çıktığında, göğüs kafesine çıktığında bunu tekrar karna indirmekle ilgili çok güzel dersler var. Çünkü nefes buradan alındığında Kaygı başlıyor, panik başlıyor, korku başlıyor ve bunu karna tekrar indirdiğinizde kaygıları yönetiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Nefesi burnunuzdan alıyorsunuz. 2-3 saniye bekletip ağzınızdan veriyorsunuz. Aynen şöyle. Bakın nefes şuradan buraya iniyor. Filmde bu o kadar güzel verilmiş ki nefesin gücü. Nefesin tekrar karna indirilmesi. Evet. Film bana bunları hissettirdi. Hafta sonu o doğa gezim bana yine bunları hissettirdi. Doğadan koptuk dedim maalesef. Ve o bütünlükten koptuk. 1-2 dakika yaşıyoruz bir ödül gibi. Sonra tekrar cennetten kovuluyoruz. Dönemez miyiz oraya? Sevgili dostlar, bu hayatta her şey mümkün. Ama üzülerek bir şey söylemek zorundayım. Size üzücü bir haber vereceğim. Kusura bakmayın, <laughs> ne olur mu? Üzücü haberim şu. Bu hayatta her şey mümkün. Ama mümkün olmayan tek bir şey var galiba. O da evrene tekrar dönüş. Biz o yolu kapattık. Maalesef galiba oraya dönemeyeceğiz. Bir trenin içindeyiz ve bu tren gidiyor. Nereye gideceğini bilmiyoruz. Treni geri döndüremeyiz. Geri dönüş yok. Maalesef bu yolculuk sürecek ama nereye gidiyor bu yolculuk bilmiyorum. Göreceğiz. Ama maalesef evrene dönüş yok gibi geliyor bana. Evrenin tekrar çocukları olmak pek mümkün değilmiş gibi geliyor bana. Sanki o treni kaçırdık gibi geliyor bana. Karamsar olmak istemiyorum. Doğada karamsarlık yoktur. Doğa şikayeti sevmez, yakınmayı sevmez. Siyah severliği, keder severliği sevmez. Öyle olmak istemiyorum. Bir gerçek olarak dile getiriyorum bunu ve sizin de yorumlarınıza bırakarak, sizin de fikirlerinizi merak ederek. Acaba öyle mi diyorum? Acaba mümkün değil mi artık o evrene dönüş diyorum. Bazı şeylerin mümkün olmadığını bilmek de acaba insanı rahatlatır ve başka bir alternatif yol arayışına sokar mı insan acaba diyorum. Benim bir dostum yıllar önce bana çocukluktan alamadığı sevgiyi yetişkinlikte başkalarından tahsil edip edemeyeceğini sormuştu. Demişti ki çocukluktan çok alacağım var. İçimde bir boşluk hissediyorum. Bu boşluk sence dolar mı Ömer demişti. Ve ben de ona üzülerek dolacağını zannetmiyorum demiştim. Çocukluktaki boşluklar yetişkinlikte maalesef dolmuyor. Biz onu dolduruyormuşuz zannediyoruz birçok birçok şeyle ama doldurduğumuzu zannettiğimiz şeyler o boşluğu daha da artırıyor demiştim. Bu boşluğu kabul etmek zorundasın demiştim. Öyle ya da böyle dolmayacak bu demiştim. Ve o da ağlamıştı biliyor musunuz? Bayağı bir ağlamış. Sonrasında da demişti ki Ömer teşekkür ediyorum. Bunu bilmem gerekiyordu demişti. Bunun dolmayacağını bilmem gerekiyor demişti. Neyi yaşayamayacağımı bilmek beni rahatlatıyor demişti. Bu bana çok iyi geldi. Ben bu boşluğun dolacağını zannediyorum demişti. Ve doldurmak için uğraşıp duruyorum demişti. Ama bunun dolmayacağını öğrenmem bana çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim demişti. Bazen neyin mümkün olmadığını da bilmek gerekir. Çocukluktan gelen boşluklar yetişkinlikte dolmaz sevgili dostlar. Ve bunu bilmeniz gerekir. Ve bu sizi rahatlatır.
Ben hep ben sen ilişkisinden bahsediyorum ya size. İnsanların birbirine menfaat yüklemediği, çıkar yüklemediği, sadece insan insana bir ilişki. Ne kadar zor değil mi? Ne kadar bunu beceremiyoruz değil mi? Hep birbirimize beklentiler yüklüyoruz, menfaatler yüklüyoruz. Hadi beni yaşat, hadi beni sev. Ne kadar zor değil mi? Bu zorluğu Martin Buber de kabul ediyor. Ben Sen kitabını okuyorum. Martin Buber diyor ki orada, birbirinize hiçbir beklenti yüklemeden, hiçbir menfaat yüklemeden ilişki kurmanız neredeyse imkansızdır diyor Martin Buber. O da bunu kabul etmiş ve onun bunu kabul ettiğini gördüğümde bir rahatladım. Oh dedim ya, en azından bunu tam anlamıyla yaşayamayacağımızı bilmek mutluluk verici. Evet, yaşayamayacağız. Ben sana menfaat yükleyeceğim, beklenti yükleyeceğim. Sen bana menfaat yükleyeceksin, beklenti yükleyeceksin. Bunlardan arınık, insan insana bir ilişki o kadar zor ki. Martin Buber diyor ki, bunu sadece anne rahminde yaşarsınız. Dünyaya geldiğinizde maalesef o cenneti kaybedersiniz. Oralara biraz yaklaşırsınız ama tam anlamıyla onu yaşayamazsınız diyor. Martin Buber'in bunu yaşayamayacağımızı söylemesi beni rahatlattı. En azından neyi yaşayamayacağımı bilmek de isterim ben. İşte doğaya dönüş de böyle mi acaba diyorum. Acaba doğaya dönüş de mümkün değil mi? Bunu da yaşayamayacağımızı bilmemiz, kabul etmemiz gerekir mi acaba? Ve bu kabulleniş bizi biraz da olsa teselli eder mi acaba? Bana öyle geliyor. Doğaya dönüş yokmuş gibi geliyor. Bu doğaya dönüşle kastettiğim bir bahçe almak, bahçesinde işte soğan biber ekmek değil yani. Hani doğaya döndüm ben, böyle bir şey değil. O farklı bir şey yani. Kastettiğim şey evrenin çocuğu olarak o saflığımı ve masumiyetimi yaşamak. Bu mümkün değil gibi geliyor bana. Ya tam anlamıyla mümkün değil gibi geliyor bana. Çünkü o saflığımızı ve masumiyetimizi kaybettik. Hepimiz kirlendik. Hepimiz demeyeyim şimdi sizin günahınızdan, ben kendime söyleyeyim. Ben kirliyim. Ben bozuldum. Düşünce beni bozdu. Düşünce beni bozdu. Uygarlık beni bozdu. Sizi bilemem. Ben artık düşünen bir tipim yani. Ben artık o bütünlükten çıkmış bir tipim. Benim karamsar taraflarım da var. Bakın doğada karamsarlık yok ama bende var maalesef. Benim siyah sever, keder sever taraflarım da var maalesef. Doğada yok ama bende var. Benim masumiyetim bozuldu. Ben kirlendim, ben bozuldum. Kaybettim onu. Ama diyorum ki oralara yine birazcık yaklaşabilir miyiz? Tam anlamıyla onu yaşayamayacakmışız gibi geliyor bana. O treni kaçırdık gibi hissediyorum. Ama işte şeyde dönüyor ya, hani o döngüde sürüyor ya, biz başladığımız yere dönüyoruz ya. Belki de tam olmasa da oraya doğru bir yolculuk olabilir. Tam olarak o masumiyeti, o doğallığı yaşamasak da, ben sen ilişkisini tam anlamıyla yaşamasak da, tam anlamıyla evrenin, toprağın çocukları olamasak da oralara yaklaşabiliriz gibime geliyor. Yine biraz biraz kokusunu alabiliriz gibi geliyor. Ben karın altında 1-2 dakika yaşadım bunu ya. Kokusu o kadar güzeldi ki 1-2 dakika. Buna bile bedel. Ben 3 ay uygarlığın içinde <laughs> yaşayayım.
Bu duyguyu tatmayayım. Böyle 2 dakika bunu yaşayayım yeter bana. Bak yemin ediyorum 2 dakika yetiyor bana. Bazen bunu 3 dakika yaşarsam evrene teşekkür ederim yani. Bunun sıklığı artarsa evrene teşekkür ederim. Bana o 2 dakika bile beni 3 ay yaşatıyor. Hani Mark Twain diyor ya, güzel bir iltifat beni 1 ay yaşatır diye. <laughs> Ben de öyle diyeyim. 2 dakika evrenle bir hissetme bana 2 ay yetiyor. 3 ay yetiyor, 1 yıl yetiyor. Ben buna da razıyım. Tam anlamıyla evrenin çocuğu olamayacağım, bunu kabul ediyorum. Ama evrenin çocuğu olduğumu arada sırada hatırlayayım ya. Bu da yeter bana. Ben buna da razıyım. O kadar tatlı, o kadar güzel ki bu. Ve buna yaklaşmak için biraz o iç savaşlardan kurtulmak lazım. Biraz o içteki debelenmelerden, içteki kısır döngülerden biraz kurtulmak lazım. Biraz dış dünyaya mesafe koymak lazım. Şu mülkiyet virüsüne bir mesafe koymak lazım. Parayla aramıza bir mesafe koymak lazım. Şu egolarımızı biraz törpülemeyi, biraz indirmeyi becermek lazım. Şu kariyer tutkularımızdan, başarı tutkularımızdan azıcık azıcık arınmak lazım. Başkalarına mülkümüz gibi davranma huyumuzdan azıcık azıcık vazgeçmek lazım. Toprağımızı, annemizi, babamızı, atalarımızı azıcık azıcık anlamak lazım. Hep anlatıyorum, annemi babamı ben çok kıskanıyorum. Onlar toprağa çok daha yakınlar benden. Her bir nesil giderek topraktan daha çok uzaklaşıyor. Onlar toprağa çok daha yakındı. Benim annem evrenle bütün olma haline eminim çok yaşadı. Hala da yaşıyor, hissediyorum. Kimi durum bazen namaz kılıyor, dua ederken görüyorum. Evrenle birmiş gibi hissediyorum. O kadar huşu içinde görüyorum ki onu. Ben eminim annem benden çok daha fazla yaşıyor. Ben ondan çok az yaşıyorum. Benden sonraki nesiller belki daha az yaşayacak. Her geçen nesil evrenden ve topraktan biraz daha uzaklaştırılıyor gibi. Ama hiçbir zaman o kopuş olmayacak da uzaklaşıyor gibiyiz. Ama diyorum ya, ben dönüş olmadığını hissediyorum. Ama 2-3 dakikayla olsa da tadarsam benim için ne ala. Vallahi ben razıyım. Yemin ederim razıyım. 2-3 dakikalık evrenle bir olma anları o bile bana yetiyor. Biz evrenin, toprağın çocuklarıyız. Ama maalesef oradan koptuk. Hayatta her şey mümkün ama oraya dönüş mümkün değil gibi görünüyor. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Olmakta olana olmaması gerekirdi demenin hiçbir anlamı yok. Olan buysa yapacak neyimiz var ki öpüp başımıza koymaktan başka. Ama diyorum ya, yine de o anları yaşamak güzel bir şey. Arada sırada da olsa yaşayabilmek çok güzel bir şey. Ben diyorum ben razıyım. Ben vallahi razıyım yani. 3 ayda 4 ayda bir yaşasam bile razıyım. Evet, evrenin çocukları, toprağın çocukları. Hepinizi çok seviyorum. Biz evrenin toprağın çocuklarıyız.
Ama maalesef uygarlaştık ve uygarlaşmanın bedelini birçok psikolojik ve fiziksel hastalıkla ödeyip duruyoruz. Belki bu da bir şeye hizmet ediyordur. Belki bunun da bir amacı vardır. Onu da vallahi billahi bilmiyorum. Yaşarsak hep beraber göreceğiz. Avatar 2 güzel bir filmdi. Bir daha gidip izlemeyi düşünüyorum. 3 saat bir sinema salonunun, uygarlığın göbeğinde, işte dev bir AVM'nin içinde, <laughs> bir sinema salonunun koltuğunun üstünde de olsa, bunlar da çok böyle trajikomik şeyler gibi oluyor. 3 saatte olsa, işte diyorum ya bir şehrin içinde, AVM'nin içinde de olsa, 3 saatte olsa biraz böyle evreni görmek, evrenin çocuğu olduğumu hatırlamak keyifliydi. Ben o keyfi bir kez daha yaşamak istiyorum galiba. Bir kez daha filme belki gidebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda biraz bunları konuşalım istedim. Dedim ya, evrenin çocukları, doğanın çocukları. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.